Üniversiteden mezun olduğum bölüm sebebiyle bankalar dışında uygun bir iş bulamıyorum. Bu durumda bir katılım bankasında çalışmam caiz mi? Yani katılım bankası denilen bu işte faizsiz bankacılık yaptığını iddia eden bankalar ne kadar doğru tam emin değiliz. Bunların tamamen yalan olduğu, faizle işlem yaptıkları, adını da faizsiz bankacılık koydukları bir gün ortaya çıkarsa, kesinleşirse o zaman bu bankalarda çalışmak da caiz olamaz. Ama şu an için henüz daha ispatlanmış değil. Bir sürü laflar duyuyoruz. Elimizde değmiyor bunları incelemeye. Yani bir sürü mesele var. Diğer bankaların yaptığı gibi yaptıklarına dair bir sürü şeyler söyleniyor. Kredi kartları çektirmeler, neler neler. Yani mesela diyelim ki benzin aldınız, kredi kartını, onların kredi kartını çektiniz. Hemen size mesaj geliyormuş mesela. İstersen işte bunu altı ay taksit yapalım. Sen bunu ödeme yani bize hemen. Bu ayın sonunda bize ödeme. Bunu altı ay taksit yapalım. Mesela iki yüz milyon liralık benzin aldınız. Bunu iki yüz otuz milyon yapalım. Ama altı ayda öde gibi buna benzer böyle mesajlar geldiğini duyuyorum. Daha neler neler duyuyoruz. Yani bunlar normal bankalar gibi davranmaya başlamışlar gibi görünüyor. Ama dediğim gibi vaktim e, yok, vakit bulamıyorum, tam inceleyemiyorum. Bir hoca bu iş adam akıllı incelese ve bu konuda da cesurca bir açıklama yapsa iyi olacak. Benim vaktim olmuyor. Yani bunlar böyle diyor ama gerçekten ne kadar faizsizler, ne kadar gerçekten kazandıkları karı dağıtıyorlar. Bu kadar parayı gerçekten böyle böyle mi kullanıyorlar? Faizsiz mi kullanıyorlar? Faizli işlemlerde hiç kullanmıyorlar mı gerçekten? Benim ciddi şüphelerim var. Ama dediğim gibi kesin bir şey bilmediğim için bu hususta araştırma yapmak lazım. Bankalarla görüşmeler lazım. Onlara sormak lazım. Ee, sordum da birkaç defa. Yani müdürler de çok bir şey bilmiyor veya söylemek istemiyor. Bir gün araştırmam ben tamamlarsam ya da bir hoca araştırma yapar da net bir şey ortaya koyarsa ona göre davranmak icap eder. Şu an için çalışılabilir Diyebiliriz. Ama ileride böyle olmadığı anlaşılabilir. Anlaşılırsa o zaman da o böyle bankalarda terk etmek lazımdır. Eğer bunların da faiz yaptığı anlaşılırsa bunları da terk etmek lazımdır. Buralarda çalışmak da o zaman caiz olmaz, para koymak da caiz olmaz. Ama o güne kadar, tam bir araştırma yapılana kadar, her şey ortaya çıkana kadar günahları onların boynuna, biz öyle bir şey yapmıyoruz diyorlar. Fetva alarak yapıyoruz diyorlar. Ne kadar doğru konuşuyorlar? Ee, şüphemiz var. Takva sahibi olmak isteyenler, başka türlü parasını değerlendirme imkanı olanlar hiç bunlara başvurmasa, uzak dursa daha hayırlı. Ama başka türlü imkanı yoksa, mecbur ise o zaman şimdilik belirsiz deyip hani bunların lafına güvenip parasını koyabilir. Ama ileride mesele anlaşılırsa o zaman ona göre davranmak şartıyla.